Luhus'a yazan Sait Faik Abasıyanık Seslendiren Sesli Kütüphane Kumköy Sakarya kenarında hemen hemen yan yana denilecek kadar kasabaya yakın 45 hanelik bir köydü. Kasabanın kenar mahallelerinden sonra bir mezarlık başlardı. Yer yer duvarları yıkılmış, baldıranla ısırganlar mezarları ve mezar taşlarını kaplamış bu artık ölü gömülmeyen mezarlık geçildikten sonra Sakarya'nın Tahta Köprüsü gözükürdü. Daha köprüye varmadan sağ kolda küçük bir öküz arabası yolu küçük bir tepeye doğru tırmanır, tam tepedeki kocaman çınarın dibine varılınca birbirinden birer ikişer dönümlük tarlalarla ayrılmış köyün evleri ottan damları ile meydana çıkıverirdi. Yol buradan itibaren kasaba yolları gibi Arnavut kaldırımıydı. Ta köyün ilk evine kadar bu sarsak ve harap yol gider, orada birdenbire bitmez, seyrekleşir, gene bir yüz adım kadar tek tük kaldırım taşları bulunur, sonra bir çimenlik başlardı. Bu çimenliğin ortasındaki araba izleri iki muvazi hatla hiç bozulmadan, adeta kenar çimenler hiç ezilip sararmadan her evin kapısına kadar varırdı. Kasabanın üç ana yolu vardı. Bu üç ana yoldan ikisi Sakarya'nın köprülerine çıkardı. Nehirse kasabanın dışında kocaman bir münhani çizerdi. Kumköy, kasabanın köprülere çıkan her ana yolundan aynı mesafedeydi. Her iki taraftan da şehre aynı zamanda varmak mümkündü. Fakat bir mezarlık geçildikten sonra şehrin çarşısına varılan yol daha ziyade bir iktisadi yoldu. Çünkü bu yoldan kasaba çarşısına daha çabuk varılabilirdi. Halbuki öteki yoldan kasaba hemen hemen iki tarla geçildikten sonra başlayıverirse de çarşı oldukça uzaktı. Kasabanın bu mahallesi Boşnak Mahallesi'ydi. Boşnak Mahallesi ise su gibi berrak sarı kızlarıyla bir macera ve aşk yoluydu. Köy küçük kasabanın tesiri altında o kadar köylülüğünü unutmuştu ki, bazen kum köylüler Sakarya'nın öte tarafındaki köylere Kız alıp vermeye gittikleri zaman bir şehirli muamelesi görmek isterler ve bir şehirli vaziyeti takınırlardı. Köyün iktisadi taraftan her nedense Arnavut kaldırımı, iki tarafı böğürtlen çalılıklı yolu bulunduğu halde, öteki taraftan macera ve aşk tarafından kasabaya daha çabuk varmak mümkün olan yerinde yolu yoktu. Tarlalar içinden çalılıklardan geçmek lazımdı. Bu yolda ancak delikanlıların kocaman hendekler atlayarak maceraya çıkması mümkündü. Boşnak kızlarına tutkun köy delikanlıları, sabahleyin kasabaya mektebe giden çocuklar bu tarla yolunu tercih ederler. Hep de Hasan Ağa'nın tarlasından geçip giderlerdi. Hasan Ağa'nın evi köyün tam ortalık yerinde üç katlı kocaman bir kasaba eviydi. Köyün öteki evleri gibi kerpiçten değil yarı kerpiç yarı ker girdi. Önde ise birbirine muvazi davarların girebilmesi için icabında kaldırılan iki uzun direk kapı yerine kullanılırdı. Evin insanları bu direkleri kaldırmaya lüzum görmezler. İki direk arasından geçerlerdi. Bu evin üç katında ayrı ayrı üç aile barınırdı. Alt katta 79 yaşında Hasan Ağa, orta katta büyük oğlu, üst katta ise Hasan Ağa'nın bu senelerde verdiği büyük kızı oturuyordu. Hasan Ağa büyük oğluyla dargındı. Büyük oğlu da ablasıyla geçilemiyordu. Hasan Ağa köyün kasaba çarşısına yakın iktisadi yolundan 70 yaşına kadar edeceği istifadeyi etmiş, oldukça hilekar, zeki, yorulmaz bir adamdı. 70 yaşında üçüncü karısından bekar kaldığı zaman 5 sene bir delikanlı gibi köyün macera ve aşk yolundan kasabayla muameleye girişmişti. Bir kış gecesi Karın iki arşını geçtiği tarlalardan, sarı saçlı, burnunun üstü çilli, bilekleri mor damarlı, 25 yaşlarında bir genç kız getirivermişti. Şimdi 4 senedir onunla yaşıyordu. Dal gibi kızı şişmanlatmak için elinden geleni yapmıştı. Hiç Türkçe bilmeyen sarışın Bosnalı, bu yıllar zarfında Türkçeyi sökmüş, pembeteni güneşten biraz kararmış, kalçaları adam akıllı dolmuş, memeleri büyümüştü. İhtiyarın gözü 80 yaşına rağmen ondan başkasını daha tabi ve sessiz muhabbetleri görmez olmuştu. Yeri meçhul altınlar yalnız onun için bozduruluyor. Yalnız onun görsü üstünde büyük beşi bir yerdeler. Minnacık fındık altınları parıldıyordu. 79 yaşında Hasan Ağa'nın son dördüncü karısı birdenbire sancılandı. Hasan Ağa dargın olmasına rağmen yukarıya seslendi. Ular Rüstem! Rüstem! Yüzünün sertliğini, bıyıklarının büyüklüğünü, ensesinin kalınlığını, ellerinin kocamanlığını ifşa eden acayip bir erkek sesi işitildi. Ne var? dedi. Ne var? Sonra tahtaları çökertir gibi 45 yaşlarında ağır başlı, hakikaten burma bıyıklı, delikanlı bakışlı bir adam indi. Saçları ağarmıştı dar alnına düşen yağlı siyah saçlarını yana ayırmıştı. Ne var? dedi. Bir kaza mı var? Bir oda kapısının ışığında kısa boylu, ufacık bir adam gözüktü. Yüzünün yarısına odanın açık kapısından çıkan ışık vuruyor. Yüzünde bir 15 günlük beyaz bir sakal parıldıyordu. Yanakları bir genç çocuk yanağı kadar buruşuksuz, pembe, sesi pürüzsüz ve canlıydı. Boşlak mahallesine koş, dedi. Rizoyu bul. Ebenin evini bilir. Sana göstersin. Karıyı al getir. Anan ölecek. Rüstem hayret içinde durakladı. Soay soramıyordu. Gözlerine düşen saçlarını elleriyle itti. Alının tuttuğu bir şeyler homurdandı. Sonra yüzü birdenbire kıpkırmızı oldu. Alaca karanlıkta bile kızdığı hareketleriyle belli oluyordu. Rüstem en çok babasına onun için kızardı. Anan, anan. Niye anam olsun derdi. İnsanın bir tane anası olur. Onunkisi de ölmüştü. Bu onun babasının karısı diye niçin anası olacaktı? 30 yaşındaki karı onun anası olamazdı. Rüstem onun ağasıydı. Anlamadım dedi. Ebeyi kimin için çağıracağız? Ablam yoksa bu sene bir daha mı doğuruyor? İhtiyar, anan dedik ya dedi. Rüstem sinirlenmişti, büsbütün anlamıyordu. Sahiden anlamıyordu. Ne anası, dedi. Deli mi oldun? İhtiyar oğlunu kızdırmaktan başka hiçbir şeye yaramayan ana kelimesini bir daha tekrarlamaktan hiçbir fayda gelmeyeceğini anlamış gibi yutkundu. Boşnak kızı Zehra doğuracak. Zehra mı doğuracak? Allah Allah. Kimden? İhtiyar odaya doğru koştu. Kapının arkasından dikenli bir sopa kapıp oğlunun üzerine doğru yürüdü. Rüstem iki adım geriye çekilmiş merdivene doğru dönmüştü. Babası, ''Kimden olacak ulan?'' dedi. ''Kimden olur ki? Kocası kim? Benden, benden elbette.'' Ta üst kattan gürültüye koşmuş bir delikanlıyla, elli yaşlarında fakat dimdik bir adam, ikinci katın merdiveninden sarkmış, babayla oğlun kavgasını dinliyorlardı. Rüstem onlara doğru baktı. ''İnsenize aşağı'' dedi. ''Ne diyor bu?'' Delikanlı, merdivenin trabzanlarından beline kadar sarkmıştı. Kadın onun omzuna abanmıştı. Birdenbire karar vermiş gibi merdivenleri hızlı hızlı indi. Elbette, dedi. Herkes senin gibi kısır değil, ayıp mı? Babanın çocuğu oluyor, kardeşin doğacak. Hayvan gibi bakacağına boşnak mahallesine koş. Rüstem bağırdı. Sus, boğazlarım seni karı. Sonra hala yukarıda trabzanlardan bir küçük çocuk haliyle bakan delikanlıya döndü. Ulan gidinin oğlu aşağı insene. Koşsana, kaynatanın çocuğu olacak. Sonra babasının yanına sokulmuş kız kardeşine bütün hıncıyla haykırdı. Bu herifi sen yukarıda balla besle, koynunda büyüt. Harmanı biz dövelim, öküzleri biz çifte koşalım, tarlayı biz sürelim. Siz yukarıda aşık atın, biraz o koşsun be. 80 yaşındaki herifin çocuğu oluyor diye ben ele güne rezil olamam. Ne haliniz varsa görün, yukarıda hiç yerinden oynamayan delikanlının arkasında 30-35 yaşlarında narin yapılı, beyaz başörtülü bir kadın peyda oldu. Bu Rüstem'in karısıydı. Sessiz, emin adımlarla merdiveni indi. Telaş etmeyin. Sonra ihtiyar adama doğru yürüyerek, ne telaş ediyorsun? Önce Ümügül ablayı çağırın. Onun eli vardır. Bu işlerde o herkeste üstündür. İhtiyar, yok diye bağırdı. İmtihanlı ebeyi isterim. Görümce bir kaynana nüktesiyle babasına, insan dedi, çocuk doğurmayınca ebenin imtihanlısıyla imtihansızını birbirinden ayırt edemez. Gülümseyerek ilave etti. Kusura bakılmaz, telaş etmeyin de ne demek oluyor? Ah babacım, hala kapısı aralık duran odaya doğru koştu. Ah anacığım, İnşallah kız olur. İçeride tombul yanakları kızarmış, ter içinde tıknaz bir kadın kıvranıyordu. Boşnakça bir şeyler mırıldanıyordu. Yüzü kindar bir mana ile buruşuk, kapıdan içeriye haykıran kadına kısılmış bir sesle fısıldadı. Sus, ortalığı velveleye verme. Ne bağırışıyorsunuz? Ümmü de çağırın imtihanlıyı da. Babama haber versinler. Kocan da kasabaya koşsun. Babamın dükkanı daha açıktır. Sonra sesini yavaşlatarak Munis, hadi Esma'cığım diye ilave etti. Evladının başı için. Esma kapıya doğru baktı. Dışarıda baba oğul ağızlarına geleni söylüyorlardı. O Lousa'ya doğru döndü, sesi bir yılan ıslığı gibi cevap verdi. Utanmayacak mısın kaltak? Babam değil ölmüş anam da çağırtalım bari, kızının mürvetini görsün. İçeride fısıltı, ıslık arası bir kalga ve kin baş göstermişti. Lousa helecanlar geçiriyordu. Öteki kim bilir kimden. Babam olacak herifin burnundan girip ağzından çıktın. 80 yaşındaki herifin çocuğu mu olurmuş, nerede görülmüş diyordu. Lohusa boşnakça mırıldanıyor. Aynı lisanla yeminler ediyor. Karnındakinin ihtiyarın mahsulü olduğunu anlatmaya çalışıyordu. Görümce ise boşnakça bildiğini anlatır bir yüzle yemin etme diyordu. Gözün kör olsun sus! Genç sarışın lohusa yemin etmekte devam ediyordu. Dışarıdaysa baba oğul boğaz boğaza gelmişlerdi. İhtiyar bastonunu oğlunun kafasına indirmiş. Rüstem'in alnındaki perçemleri arasında kırınızı bir yara açılı vermişti. Kanı gözlerine dolan oğul bir hamlede babasının üstüne atılmıştı. Elindeki sopayı kapmasıyla ihtiyarın beline indirmesi bir olmuş, sonra aşağıya inmeye korkan ablasının kocasına doğru seyitmişti. İhtiyar yere diz çökmüş, kalçalarını tuta tuta beddua ediyor. Yukarıda genç çocuk kalın bastonlu kayınbiraderine yalvarıyordu. Etme, eyleme abi, ben ne yaptım? Bu evin içinde ben sığıntıyım. Beni hor görme, vurma ağam, vurma. Ama karşısındaki şimdi kalın bastonu kafasını elleri içine almış adama rastgele vuruyordu. Genç adamın seslerine ve yardımına koştuğu sanılan Lousa'nın yanındaki kadın, kardeşinin üzerine atılıp bastonu elinden alıyor, kardeşine kindar bir gözle baktıktan sonra Lousa'nın odasına koşuyor, genç kadının karnına doğru sopasını kaldırıyordu. Daha fazlası için sesli anlatımı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kütüphanemize eklememizi istediğiniz kitabı yorumlarda belirtebilirsiniz.